Bugün üç Mayıs saat dört gibi İstanbul'da yağmur var. Ve yağmur şu anda damlamaya başladı. Biz de yağmurdan önce böyle bunları ekmek istiyoruz. Ve domatesleri ekiyoruz. Uşak domatesleri var. Ee, Uşak, çeri, armut domatesler. Hepsini şu anda ekmeye başladım. Evet, otuz dört ocak açtım. Onları şu anda ekiyorum. Dedik yağmur gelmeden önce bundan faydalanalım dedik. Şöyle. Bu tamamdır. Olay bitiyor böyle. Hemen kökünü de kapattım.
Bunu ektin mi Ramazan?
Onu ektim. Onu ektim. Bunları da ektik. Pembe domates bile ekiyoruz. Aralarda pembe domates yetiştirmiştim kendi ata tohumlarımdan. Ondan da, da ekiyorum. Böyle bunu da ekiyoruz. Daha burada çift olacak herhalde. Bunu ben ayrı ekmeğe ekmem lazım ki. Evet. Şu küçük bir şey var. Onu da buraya ekeyim. Ziyan olmasın. Ya tutarsa. Ya tutarsa. Evet. Çok kolaymış böyle. İki kişi olunca daha çabuk ekiyorsun. Evet, İstanbul'da şu anda yağmur başladı gibi. Damlamaya başladı. Bu akşam çok yağmur var İstanbul'da. Biz de onları değerlendirelim dedik. Evet. Benim daha biraz fide almam lazım. Çünkü buraları boş kaldı. Hoşça kalın.